Kur'an'da zikredilen besinler. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'de birçok şifalı yiyecekten bahsedilmektedir. Allah Celle Celaluhu kullarına kitabında şifanın kaynaklarına işaret ediyor. Peki Kur'an'daki mucizevi besinler nelerdir? Kur'an ayetlerinde hem dünyada hem ahirette rahat etmesi için insanlara çeşitli yollar gösterilir. Ayetlerin dikkat çektiği konulardan biri de insan yaşamına ve sağlığına en uygun olan besinlerdir. Doktorlar hangi besinlerin sağlıklı olduğunu öne sürmüş ise Yüce kitabımızda Allah Celle Celaluhu bu besinlerden zaten bahsetmiştir. Hurma. Yüce Allah Kur'an'da hurma ile ilgili şöyle buyuruyor. Allah o su ile size ekin, zeytin, hurma, üzüm ve daha türlü türlü ürünler de bitirir. İşte bunda büyük bir ibret vardır. Nahl suresi on bir. Kur'an'da Meryem suresi dahil yirmi defa adı zikredilen hurmanın faydaları saymakla bitmiyor. Pankreasta insülin salgılanmasını sağlayarak şeker dengesini koruyor. Doğumun kolay olmasını sağlıyor. Lohusalıktan süt hormonlarını harekete geçirerek anne sütünde artış sağlıyor. Hurma, Hazreti Meryem'in lohusalığındaki yiyeceğiydi. Şayet hurmadan daha iyi bir yiyecek olsaydı Allah diğer meyveleri Hazreti Meryem'e ikram ederdi. A vitamini bilindiği üzere çok etkili bir antioksidandır. Dolayısıyla halk arasında tavuk karası olarak da bilinen gece körlüğünü önler. A vitamini aynı zamanda ağız ve akciğer hastalıklarında etkilidir. Provitamin A doğada natürel olarak bulunan A vitamininin ilk formatıdır. Bu vitamin D N A, hücre zarı ve protein yapısını destekler. Kalp ve damar hastalıklarını engeller. Sperm oluşumunu destekler. Zeaksantin maddesi de yaşlılığa bağlı kas erimesini önler. Vücuttaki kas kaybını engeller. İdrar söktürücüdür. Ödem oluşumunu önler. Taze hurmanın içinde bulunan pitosin maddesi adet sancılarına çok iyi gelir. Liften çok zengin olduğu için bağırsakların çalışmasını düzenler. Böylece kabızlığın birebir ilacıdır. Yüksek lif sayesinde kötü kolesterol olan L D L'nin düşmesine neden olur. Bağırsak kanserine yol açabilecek biyokimyasal maddeleri azaltır. İçinde antioksidan olarak bilinen tanin maddesini içerir. Tanin iltihabı, vücuttaki kanamaları önlemektedir. Kalsiyum, demir, bakır, manganez, çinko, magnezyum, kükürt, klor, fosfor, florin diğer meyvelerden dört kat fazla olup diş sağlığı açısından önemlidir. Hurmanın içinde sıfır nokta dokuz miligram yüz gram demir vardır. Kırmızı kan hücrelere kan rengini veren hemoglobinin oluşumunda en etkili mineraldir. Günde on beş adet orta boy hurma insanın günlük demir ihtiyacını karşılar. Rahman suresi on bir. Orada çeşit çeşit meyveler, ürünler ve salkımlarla yüklü Hurma ağaçları vardır. Rahman Man suresi altmış sekiz. Her ikisinde de türlü türlü meyveler, hurmalar, narlar bulunur. Haşr suresi beş. Onların hurma ağaçlarını kesmenizle, kesmeden kökleri üzere dimdik bırakmanız da hep Allah'ın izniyle olmuştur. Ve yoldan çıkmış o kimseleri perişan etmek içindir. Hakka suresi yedi. Allah o kasırgayı üzerlerine yedi gece sekiz gün kesintisiz olarak musallat etti. Öyle ki orada olsaydın o kavmi içi boş hurma kütükleri gibi yerlere serilmiş görürdün. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdu. En hayırlı hurmanız bernidir. Onda şifa vardır, hastalığa yol açacak bir şey yoktur. Kim sabah aç karnına yedi tane acve hurması yerse o gün ona ne sihir ne de zehir tesir eder. Acve denen hurma cennettendir ve zehire karşı şifadır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namaz kılmadan önce birkaç taze hurma ile orucunu açardı. Efendimiz aleyhissalatu vesselam hurma ile süte atyaban derdi. Yani iki en güzel şey demektir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kavunu taze hurma ile yer ve bunun hararetini şunun serinliğiyle serinliğiyle şunun serinliğini de bunun hararetiyle kırıyoruz buyurdu. Peki hurma ile hangi tatlılar ya da yemekler yapılabilir? Şöyle sıralayabiliriz. Beyaz mozaik pasta, hurmalı fit toplar, hurmalı ve cevizli kakaolu kurabiye, kiliçe, Mardin bayram çöreği, hurmalı muzlu pişmeyen pasta, hurmalı sütlü tatlı, kuru meyveli kek, yumuşacık hurmalı bebe bisküvisi, sosyete aşuresi, hurmalı kurabiye, raw cheesecake, incirli hurmalı atıştırmalık lokum, hurma bastı tatlısı, lezzet bombası enerji bar.